Arkadaşlar, Beyhanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu kez sizlerle Elsa'nın kardeşi, kız kardeşi Anna'yı öreceğiz. Arkadaşlar, kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Destekleriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Şöyle zincir çektim. on zincirden fazla burası şimdi. Dönüyorum hemen. Siyahla yapacağız arkadaşlar ayağını, ayakkabısını. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sık iğne yaptım. on iki, on, on iki zincir çekerseniz tam iyi gelir arkadaşlar. on sık iğne yaptım. Hani fazla olduğu olsa da önemli değil. Buraya üç tane batıyorum şimdi. on iki oldu. Aynı yere üç kez battım. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. En son yere iki kez batırıyorum. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Birinci sıramda yirmi üç tane sık iğnem oldu. İkinci sıradayım. İpimi taktım şöyle sıra başıma. İlk e, sık iğnemi çift yaptım. iki, üçüncü, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu çift yapıyorum. on birinciyi çift yapıyorum ve on ikinciyi çift yapıyorum. Burada üç tane çift yaptım.
üç çiftten sonra tekrar tek tek sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sık iğne ördüm. yedi, sekiz, sonuncuyu çift yapıyorum burada. Böyle. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda yirmi sekiz sık iğnemiz oldu. Şimdi bir tane ördüm sıra başında, ikinciyi çift öreceğim. İkinciyi çift ördüm. Bir tek ördüm, bir çift ördüm. Buradan sayarak devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, onuncuyu çift örüyorum. Çift, tek, bir tek ördüm, bir çift ördüm. Tekrar bir tek ördüm ve bir çift ördüm. Buradan devam ediyorum. Gene tek tek sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane sık iğne ördüm. Bir tane çift örüyorum. Tek ördüm. Sıra başımız burası. İpimi tekrar buraya aldım. Bir tane tek örüyorum. Gene burada. İki çift örüyorum. Bir sonraki sıraya geçtik şimdi. otuz üç sık iğnemiz oldu şimdi. üç sıra ördük. Dördüncü sıradayız. Bir tek yaptım, bir çift yaptım. Devam ediyorum. Bir tek tek örüyorum. Bir tek yaptım, bir çift yaptım. Bir çiftten sonra tek tek sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sık iğne ördüm. on birinciyi çift örüyorum.
bir, iki tek ördüm. Bir çift örüyorum. bir, iki tek ördüm. Bir çift örüyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tek ördüm. Burada çift örüyorum. Bir tek ördüm. Bir sonraki sıraya geçiyoruz gene. Şöyle dört sıra ördük. otuz sekiz sık iğnemiz oldu. Bir sonraki sıradayız. Bir tek ördüm, bir çift örüyorum. Sayarak gidiyorum. on bir sık iğnemi ördüm. Burada şimdi bir çift örüyorum. Siyah olduğundan biraz zor görüyorum. bir, iki, üç tek ördüm. Bir çift örüyorum. bir, iki, üç tek ördüm. Bir çift örüyorum. Sonuna kadar gidiyorum şimdi. Sıra sonuna iki kaldı. iki sık iğnem kaldı. Birini çift yapıyorum burada. Birini tek yapıyorum. Şöyle sıra başımız burası. Şöyle iki, dört, beş sıra oldu. Şöyle arkadaşlar tabanını kes, taban yaptım burada. Ördüğümüzün biraz küçüğü olacak. Peynir kutusu, yoğurt kutusu olabilir. Şöyle ördüğümüzün şöyle içinde olacak şekilde tabanımızın bu şekilde, pardon, şöyle burun bu kısmı, bu tarafı şöyle bu şekilde iki tane yapalım. Keselim. Şunu da aynı şekilde yapacağım. Tabanlarımızı hazırlayalım. Şöyle içinde olacak, şöyle bir sıra içinde olsun kestiğimiz tabanlık. Bu sıramızı şöyle buradan giriyorum. Böyle çıkıyorum. Blue olarak öreceğiz. Şöyle hiçbir ilmek atlamadan şöyle arkasından dolanıyorum. Giriyorum buradan, ilmeğimin arkasından şöyle çıkıyorum. Bu şekilde bu sıramızı böyle örelim.
kırk üç sık iğnemiz var. kırk üç sık iğnemizi bu şekilde örelim arkadaşlar. Bir sıra ördüm blue şekilde. Şimdi düz örüyoruz arkadaşlar. Düz dört sıra düz örelim. Hiç eksiltme artırma yapmadan şöyle dört sıra sık iğnemizi örelim. kırk üç sık iğnemiz var. iki, dört, beş sıra ördüm. kırk üç sık iğnemizi beş sıra düz bir şekilde ördüm. Buradan sıra başında on iki tane sık iğne ördüm. Şimdi e, burası burun tarafı, eksiltmeye başlıyoruz. on iki sık iğneden sonra bir eksiltme, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane eksiltme yaptım burunda. Burun tarafında yedi tane kesme yaptım. yedi tane ilmek azalttık. Şimdi sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüyorum. Sıra sonuna iki sık iğne kaldı. Bunları da böyle burada kesiyorum. Bir sonraki sıraya geçtik. otuz beş sık iğnemiz kaldı. bir, iki, üç, dört, beş. Bir sonraki sıramızı on bir sık iğne ördüm. Tekrar kesiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğnemizi ördük. Pardon, beş tane kesmemi yaptım. Şöyle sıra sonuna kadar gidiyorum. Sıra sonuna geldim. iki sık iğnem kaldı. Burada bunu da kesiyorum. Tam arka noktada burası. Bir kesme burada yaptım. Bir sonraki sıraya geçtim.
üç. Bir sonraki sıramızdan on tane ördüm sık iğne. Tekrar burundan kesiyorum. Şöyle bir kesme, iki kesme, üç kesmemizi yaptık. Bir tane daha kesiyorum. Dört tane kestik. Şöyle burnumuz çıktı. Sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna geldim. Şimdi e, öbürkü renge geçiyoruz artık. Ayakkabısını yaptık. Şöyle ana renge geçiyorum. E, şey siyahla ilmeklerimi aldım. E, krem rengiyle de bitirdim. Şöyle bir dahakini burada bunu da C C yapıyorum. Şöyle C C yaptım. Burayı da şöyle bağlayalım. Siyah ipimizi keselim. Şimdi buradan bir başladım. Hem sayıyorum hem yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, şöyle arkadan şöyle ilmeğimin arkasından dolandım. Bu şekilde hiç ilmek atlamadan kaç tane ilmeğim varsa bu şekilde örüyorum. Şöyle. Buradan girdim, arkadan dolandım, şöyle çıktım. Tekrar hemen yanından girdim, dolandım, çıktım. Bu şekilde şöyle sıra sonuna kadar örelim. Şöyle bir sıra ördüm. Şöyle arkadaşlar, sıra geçişimiz belli olmuyor pek böyle. Tam böyle şey yapmıyor yani, kendini belli etmiyor. Şimdi buradan sıra başım ipimi takıyorum tekrardan. Sıra başıma ipimi taktım. Devam ediyorum. Bu sıramda on on tane sık iğne ördüm. Bu ortada üç tane kestim tekrar sıradan. Kalan sık iğnelerimizi ördük. Toplamda yirmi üç sık iğnemiz var. Şimdi burada yirmi üç sık iğnemiz var. Tekrar örüyorum. Devam ediyorum. Şöyle.
Sıranın sonunda iki tane iki kaldı. İkisini kestim. Sıranın sonunda iki kalan yani sık iğnemi kestim. Ee, tekrar devam ediyorum. Ön tarafta kesme yapmadım. Arkadan bir tane ilmek kestim sıra sonunda. dört sıra düz ördüm. Şimdi bu rengimize geçtiğimizde iki, dört, altı, sekiz, dokuz, onuncu sıradayım. İlk başta hemen bir tane çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar düz örüyorum. Arka bacağımızın arka tarafından bir, bir çift yaptım. Bir tane çoğalttık. Sıra sonuna geldim. Bu sıramızı düz örüyoruz. Herhangi bir eksiltme, artırma yapmadan düz örelim. Bir artırmadan sonra iki sıra düz ördüm. Tekrar tam sıra başındayım. Bir artırma daha yapıyorum. Bir çift yaptım. Çift sık iğne örüyorum artık. Devam ediyorum. İkinci artırmamızdan sonra tekrar yine iki sıra ördüm. Şimdi bir sonraki sıradayım. Burada da aynen bir artırma yapıyorum. Şöyle hep arkalarda yapıyorum arkadaşlar. Şöyle iki sıra örüp bir tane artırıyorum. İki sıra örüp bir tane artırıyorum. Üçüncü artırmamızı yaptık şimdi. İki sıra daha ördüm. Artırmadan sonra burada tekrar artırıyorum. Tam arka, arkada şöyle iki tane, bir tane çift yaptım. Tekrar devam ediyorum. yirmi altı sık iğnemiz oldu toplamda. dört artırma yaptık. Bir sıra ördüm şimdi. Bir artırmadan sonra burada bir tane artırıyorum. yirmi yedi sık iğnemiz oldu. Bir sıra daha ördüm düz. Sonraki sırada tekrar artırma yapıyorum. yirmi sekiz sık iğnemiz oldu. Devam ediyorum.
Şu artırmadan sonra dört sıra ördüm. dört sıra ördüm. Burada şimdi ortaya gelmeye tam böyle katladım e, ayağımı, bacağımı şöyle tam burası ortası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne var tam ortaya gelmeye. Buradan başlıyorum kesmeye. Arka taraf burası. Bacağın arka tarafı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane burada şöyle kestim. sekiz kestim. üç, dört. Burada bir tane şöyle sık iğne yaptım. Burada şimdi yarım trabzan olarak çoğaltıyorum şimdi. Bir yaptım. Bir çift, iki çift, üç çift, dört çift, yarım trabzan olarak yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çift yaptım yarım trabzan olarak şimdi. Devam ediyorum. Sık iğne olarak şöyle devam ediyorum. Şöyle bu kesmelerden sonra iki, dört, beş sıra ördüm. altıncı sıradayım. Burada bir tane çift yapıyorum tam arkada. Şöyle bir çift yaptım. Devam ediyorum örmeye. Tam şöyle arkada. Burada şimdi üç tane artırmış olduk. Burada bir tane artırdım. Bir sıra, iki sıra ördüm, bir tane artırdım. İki sıra ördüm, bir tane artırdım. Üç artırmış olduk burada. Toplamda toplamda burası kırk sekiz sıra oldu şöyle. Siyah olmadan sadece bu yukarısı.
otuz bir tane de ilmeğim var burada. Son, son ilmek sayısı otuz bir. Şöyle bacağımız, öbürkü bacağımızı aynı bu şekilde yapalım arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Annamızın bacağını birini yaptık şimdi. Öbürkü bacağını da yapalım arkadaşlar. Sonra vücuduna başlarız inşallah. Bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Bir daha görüşmek üzere arkadaşlar. Videolarımı beğenir, e, e, kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.